Herkese merhabalar, ben Doktor Gökhan Aksel. Bu kısa videomuzda sizlerle Jamovi uygulamasında Ki-Kare ve Fisher Exact testlerinin nasıl yapıldığını konuşacağız. Bu detaylı bir test anlatım videosu değildir. Sadece uygulamada hangi değişkenleri nereye alıyoruz, hangi özellikleri tıklıyor ve sonuçları nasıl elde ediyoruz bunu konuşacağız. Bu veri setimizde bakalım birçok değişken var. Grup değişken olarak cinsiyeti ele alalım. Bakın kadın erkek diye iki seviyeli bir grup değişkenimiz var. Özgeçmişinde de yer alan bakın birçok hastalık var. Koroner arter hastalığını da isterseniz sonlanım değişkeni olarak alalım. O da iki seviyeli var yok şekilde girilmiş. Sorumuz şu olsun. Cinsiyet grupları arasında, yani erkekle kadınlar arasında koroner arter hastalığı görülme sıklığı açısından fark var mıdır? Grubumuz ne? Cinsiyet, bağımsız bir grup. Sonlanım değişkenimiz koroner arter hastalığı, var yok şeklinde girilmiş dikotom, yani nominal bir değişken. O zaman ki kare ya da Fisher Exact yapabilirim. Nereden yapıyoruz? Tüm testler Jamovi'de Analysis ana sekmesi altında yer alır. Burada da testler gruplandırılmıştır. Ki-kare hangi grupta? Bakın ki kare frekansların karşılaştırıldığı bir analiz olduğu için Frequencies grubunda. Tıkladığımda aşağıda bu gruptaki testleri görüyoruz. İki tane ki kare var. Biz aşağıdakini Independent Samples yani bağımsız gruplar yazanın altındakini alıyoruz. Yani özetle ki kareye nereden ulaşıyoruz? Analysis, Frequencies, Chi-Square Test of Association. Burayı tıklıyoruz. Tıklayınca bakın yeni bir ekran açıldı. Burada grup değişkenimiz olan, bakın tüm değişkenler şu kutucukta. Cinsiyeti satıra aldım. Aşağı indim. Koroner arter hastalığı sorumuzda neydi? Cinsiyetler arasında koroner arter hastalığı görülme sıklığı açısından fark var mıydı? O zaman sonlanım değişkenimi de sütuna aldım. Hangisini satıra, hangisini sütuna aldığımızın önemi yok. İkisi de olur ama önerilen odur ki grubu satıra, sonlanım değişkenini sütuna almak okuma kolaylığı açısından tavsiye ediliyor. Bakın burada kadın erkek var. Satırlarda, sütunlarda da koroner olan olmayan. Sadece bana neyi döktü? Gözlenen, yani benim tespit etmiş olduğum verileri döktü. Aşağıda da otomatik seçili ki karenin P'sini döktü. Şimdi benim sadece bunlar yetmez. Bana beklenen değerler lazım, yüzdeler lazım, belki Fisher lazım, bilmiyorum şu an için. O zaman burada işim bitti. Aşağıdaki Statistics ve Cells yazan iki kısımda da iki ufak işlem yapacağım. Statistiği açıyorum. Bakın ki kare zaten otomatik seçili geldi. Burada da sonucu var. Bana Fisher belki lazım olur diye onu da döküyorum. Bakın Fisher'ın da sonucu geldi. Şu an hangisini kullanacağıma henüz karar vermedim. Burada işim bitti. Sadece ki kare ve Fisher Exact testi seçtim, kapattım. Hücreler kısmında bakın gözlenen değerler zaten otomatik döküldü. 36, 4, 43, 17. Bana beklenen değerler de lazım. Neden? Çünkü iki testten hangisini seçeceğimi ben beklenen değerlere bakarak karar veriyordum. %20'den daha az, 5'ten küçük beklenen değer varsa ki kareyi seçiyordum. %20'den fazlaysa Fisher'ı seçiyordum.
Ve yüzdelerden de sadece satır yüzdesini seçmem yeterli. Ne yaptım ben? Grup değişkenimi satıra aldım. Sondan değişkenimi sütunuma aldım. İstatistik kısmında Ki-Kare ve Fisher'ı seçtim. Başka hiçbir şeye dokunmadım. Hücreler kısmında gözlenen beklenenlerle beraber satır yüzdesini seçtim. Bitti. İşim bu kadar. Sonuçları hızlıca yorumlayalım. Bakın toplam 100 hastamız varmış. 60'ı erkekmiş, 40'ı kadınmış. 40 kadının 4'ünde koroner arter hastalığı varmış. %10. 60 erkeğin 17'sinde yani %28.3'ünde koroner arter hastalığı varmış. Kadınların %10'unda, erkeklerin %28'inde. Erkeklerde matematiksel olarak çok daha fazla görülüyor. Peki bu matematiksel fark istatistiksel anlamlı mı? Ya Ki-Kare ya da Fisher Exact Test'in P'sine bakarak buna cevap vereceğim. Hangisini kullanacağımı beklenen değerlere bakarak karar veriyordum. Bakın 31, 8, 12, 47. Hiçbiri 5'ten küçük değil. Hücrelerin %0'ında 5'ten küçük beklenen değer var. Ki karenin ikinci ön koşulu sağlandığı için ki kareyi kullanacağım. Ve 0.027 P değeriyle raporlayarak bu sorumuzu cevaplayabilirim. Anlamlı bir şekilde fark olduğunu söyleyebiliriz bu P'ye bakarak. Eğer atıyorum buradaki 8.4 olmasaydı, 1.4 olsaydı 4 hücrenin birinde 5'ten küçük beklenen değer var derdim. Yani %25'inde. %20'ye aşıldığı için de Ki-Kare değil Fisher Exact testi kullanıp bu P ile yorumlar idim. Ki-Kare ve Fisher Exact testi bu şekilde yapılıyor. Son olarak bazı dergiler P değeriyle değil de farklar ve farkların güven aralığıyla raporlayın diyor. Bunu elde etmek istiyorsanız eğer Statistics kısmında bakın şuraya tıklamanız yeterli. Difference in Proportions'ı tıklarsanız hemen size aradaki farkın %18.3 olduğunu, bu farkın güven aralığının da bu aralıkta olduğunu size dökebiliyor. Zaten bu farkın da sıfırı içermediği için anlamlı olduğunu istatistik bilenler kolaylıkla bu yorumu yapacaklardır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.